Sizin için gerçek olan size daima hafif hissettirir. Bir yalan ise size daima ağır hissettirir. Efendim, videoya hoş geldiniz. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Sen de gün içerisinde ağır durumları hep ruhunda ve bedeninde mi topluyorsun? Ya da çevrendeki olumsuz bakış açılarını hep satın alıyor musun? Artık buna son vermenin bir zamanı gelmedi mi? Bence geldi de geçiyor. Çünkü insan gün içerisinde ağır durumları üzerinde toplayarak, olumsuz bakış açılarını kendinde toplayarak kendi rezonans alanında sıkıntı ve endişeler yaratabilir. Artan stres hormonlarının etkisiyle zihinsel alanda düşünce kabiliyetinde azalma ya da olumsuz bakış açılarıyla örülü bir gün sizi yatağa yorgun, sıkkın, bıkkın şekilde uzandırabilir. Bunun önüne geçmek için Access'in günlük hayatta uygulayabileceğiniz muhteşem bir aracı var. Hafif mi, ağır mı? Bunun için Access bilmenize gerek yok. Ve unutmayın, sadece gerçekler sizin gerçeklerinizdir. Başkalarının bakış açılarını üzerinizde toplamaya son vermeniz gerekir. Bu videonun sonunda Access'in günlük hayatta kullanabileceğiniz hafif mi ağır mı pratik aracını kullanarak hayatınıza olumlu yönlerde destek çıkabilirsiniz. Pekala, bir örnekle başlayalım. Bir kitap okudunuz, size kelimelerin enerjisi ağır geliyorsa o kitap sizin için ağırdır. Veyahut da bir film izlediniz, bu filmde sizin ruhunuza ve bedeninize ağır gelen şiddet içeren görüntüler, cinayet, kıtlık, savaş gibi unsurlar varsa, bunlar size ağır geliyorsa izlerken bu film sizin için gerçek değildir. İnsanların bakış açılarını üzerinizde toplayarak gün sonunda eve geldiğinizde üzerinizden bir tır geçmiş gibi hissediyorsanız o olumsuz bakış açılarını üzerinizde toplamışsınızdır demektir. Bunun için Access'in günlük hayatta muhteşem iki kalkanı var. Hafif mi, ağır mı ve ilginç bakış açısı. Bir kişiyle mesajlaşırken eğer o mesaj anında size bir ağırlık hissi çöküyorsa o kişi sizin için gerçek değildir. Konuşurken sıkılıyorsanız, üzerinize bir ağırlık hissi geliyorsa o sizin için gerçek değildir ve ağırlık hissettirir. İnsanların hafif mi ağır mı kullanarak bunu günlük hayatın her alanında her zamanda kullanabilirsiniz. Bir yemek seçerken, üstünüze giyecek bir kıyafet seçerken, insanlarla konuşurken hafif mi ağır mı mutlaka kullanın. Bir kişiyle Bir yemeğe çıktınız, bir kahveye gittiniz ve size o anda size bir ağırlık hissi çöktü. Gidesiye kadar kendinizi hafif hissediyordunuz. İşte o an sizin için ağırsa gerçek değildir. Çünkü insanlar sizin için bir ön yargıda bulunuyorsa ve peşin hükümlüyse, bu sizin üzerinize olumsuz bir bakış açısı uyandırıyorsa bu durum ise sizin için bir ağırdır. Günlük hayatta hafif mi ağır mı ve ilginç bakış açısı kullanarak kendine muhteşem iki kalkan oluşturabilirsin. Çünkü insan her zaman hafif olanları tercih etmelidir. Bu size enerjinizi olumlu yönde kazandırmış olur. Pekala, nasıl yapacaksınız? Bir kitap okudunuz, kelimelerinizin size uyandırdığı his hafif mi, ağır mı? Bir kişiyle mesajlaşıyorsunuz, telefonlaşıyorsunuz, bir kahve sohbetine çıktınız ya da bir yemek yiyorsunuz. O anda hafif mi, ağır mı hissediyorsun? İzlediğin film hafif mi, ağır mı? Sürekli hafif olanları tercih edip hafif yönü tercih ettiğinizde acaba gün nasıl sonuçlanırdı? Bence güzel sonuçlanırdı. Artı şunu da tavsiye ederim. Access'in ve günlük hayatta sadece bunu Access'e indirgemek de yanlış olur. İlginç bakış açısı diyerek hayatınızdaki insanların size ağır gelen olumsuz tarzda düşüncelerini üzerinize toplamaktan vazgeçin. Size üzerinizden gün sonunda ağır bir yük binmişse, adeta şu şekilde kendinizi üzerinizden bir tır geçmiş gibi hissediyorsanız, belki de gün boyu ağır durumları üzerinde topladın ve çevrendeki olumsuz bakış açılarını kendine mal ettin. Bu şekilde sana ağır gelen bir düşünceyi, bir durumu, bir olayı, bir kitabı, bir filmi hemen o anda sende uyandırdığı izlenimlere karşı ilginç bir bakış açısı diyerek kalkanlarını oluşturabilirsin. Bir kitap okurken hafif mi ağır mı diyebilirsin. Hafif mi ağır mıyı yiyeceğiniz yemekte, giyeceğiniz kıyafette, seçtiğiniz kitapta, dinlediğiniz müzikte, hayatın her alanında, her an, her saat uygulayabileceğiniz muhteşem bir araçtır. Hafif mi ağır mı ve ilginç bakış açısı yöntemleriyle ilgili birkaç pratik bilgi açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bunu günlük hayatta mutlaka uygula ve bunu bir oyun haline getir. Süreklilik haline getir. Örneğin ben bu videoyu burada çekerken bundan önce 2-3 yerde daha deneme yaptım. Ama başaramadım çünkü bana o an ağır geldi. Çevredeki sesler ağır geldi. Parkın enerjisi ağır geldi ve size hafif hissettiğim yerden bu videoyu çekiyorum. Eğer bu videonun içeriği sana hafif geliyorsa, üzerinde bir ağırlık uyandırmıyorsa bu video senin için gerçektir. Hadi canım ya böyle bir şey olur mu diyorsan ve kendi duygu düşüncelerine karşı bir ağırlık hissi geliyorsa bu video senin için gerçek değildir. Dolayısıyla da ağır gelmektedir. Bunu her yerde uygulayabilirsin. Hafif mi, ağır mı ve ilginç bakış açısı.
Kendinize çok iyi bakın. Hafif mi ağır mı günlük hayatta kullanmayı ihmal etmeyin. İlginç bakış açısı diyerek çevrenizdeki olumsuz fikirleri, kendine ağır gelen fikirleri üzerinize toplamaktan vazgeçin. Kendi rezonans alanınızı kendiniz yaratın. İlginç bakış açılarıyla diyerek kendi üzerinizdeki hafifliği arttırın. Kısır döngülerle oluşturulmuş bakış açıları senin zihinsel faaliyetlerini engelleyebilir. Buna izin verme. Hafif yönden gidin, ağırlıkların farkına varın ve olasılıkların kapısını açın. Hoşça kalın.